Video Öğren YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Final Cut Pro dersleri serimize devam ediyoruz. Bugün çok önemli bir konuya değineceğim sizler için. Fakat ondan önce sizden ricam her zaman olduğu gibi lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Geçelim bugünkü konumuza. Bugünkü konumuz X M L dosyaları. X M L dosyaları nedir, ne işe yarar? Bunu anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi Final Cut'la çalışırken bir proje sırasında dosya kısmına geldiğinizde burada herhangi bir şekilde bir kaydetme, yani save, save as gibi bir özellik yok ki kullandığımız çoğu programda bu özellik aslında vardır. Örnek veriyorum, Photoshop'ta, Word'de, Excel'de bu özellik vardır. Yani bir işlem sırasında kapatacaksanız save deyip kapatıp çıkarsınız. Tekrar döndüğünüzde oradan devam edersiniz. Fakat Final Cut'ta böyle bir özellik yok. Final Cut işlem yaptıkça kendi kaydediyor. Kapattığınızda ya da bir şekilde kendiliğinden kapandığında yeniden döndüğünüzde kaldığı yerden projeye devam etmenize izin veriyor. Bu güzel bir özellik. Ancak siz çalıştığınız dosyaların, yani projelerin yedeğini almak isterseniz o zaman ne yapıyoruz? Size bugün onu anlatacağım. Ve bunu nerede nasıl kullanacağınızı anlatmaya çalışacağım. Bir tekrar olması açısından her şeyi yeniden yapıyorum. Open Library, yeni. Dersimizin adı X M L olduğu için X M L diye bir klasör oluşturuyorum. Burada yeni bir proje açıyorum. Onun da adı X M L olsun. Projemi açtım. Şimdi buraya bütün projelerde olduğu gibi kliplerimi aktaracağım. X M L'i seçtim. Import Selected dedim. Şimdi buraya dört tane klip geldi. Bu dört tane klipte kısa bir proje oluşturacağım. Hemen zaten burada önemli olan projenin oluşturulması değil, bunun nasıl kaydedildiği. Buradan hemen in verip aşağı atıyorum. Buradan in verip aşağı atıyorum. Burayı seçip çok uzun oldu. Şuradan in veriyorum. Şuradan out veriyorum ve aşağı atıyorum. Buradan bu kısmı aşağı atıyorum. Burada klipleri nasıl dizdiğimin falan hiçbir önemi yok. Yani klip dizmekle, üzerlerinde oynamakla ilgili hiçbir şey göstermeyeceğim. Bunun bizim projemiz olduğunu varsayalım. Ve bu projenin bittiğini ya da yarım kaldığını düşünelim. Şimdi yarım kaldıdan kastım şu. Örnek veriyorum, siz bir proje üzerinde çalışıyorsunuz. Proje ortalarında ve, e, işi yaptığınız karşı taraf sizden büyük bir değişiklik istedi. Siz bütün projeyi değiştirmek yerine burada iki seçenek kullanabilirsiniz. Birincisi, bu projeyi sağa tıklayıp Duplicate Project dediğinizde ya da Duplicate Project As dediğinizde bakın projeyi buraya bir ve kendi adıyla tekrar kaydediyor. İkisi aynı proje. Bunların üzerinde değişiklik yapabilirsiniz.
Fakat bunu backup olarak almanın başka bir yolu daha var. Onu göstereceğim. Yani X M L'i. Bunu bu arada buradan kaldıralım. Kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi bu projenin ortalarında olduğumuzu ya da bittiğini varsayalım ve bunun backup'ını almak istiyoruz. Şimdi ne yapacağız? File'a geliyoruz. Export X M L. Yani export dışarıya aktarıyoruz X M L dosyası olarak bu bilgileri. Peki X M L ne yapıyor? Çok basit. Burada sizin dosya isimlerinizi alıyor. Oraya bir data olarak yazıyor. Bu dosyanın arkasından bu dosya geliyor. Onun arkasından bu geliyor. Aralarında şöyle bir geçiş kullanılmış. Onun üstüne böyle bir yazı atılmış. O yazının fontu şu, büyüklüğü şu gibi. Bunların hepsini bir data olarak X M L dosyasında saklıyor. Şimdi X M L dosyamızın çıkışını alalım. Export dedik. İsmini değiştirmiyorum ve desktop'a kaydediyorum bunu. Nereye kaydettiğinizin aslında hiçbir önemi yok. Save dedim. Bakın şimdi masa üstüme X M L isimli bir dosya geldi ve bunun büyüklüğü de on kilobayt. Tabi mutlaka bu projenizin büyüklüğüne göre değişecektir ama çok yer kaplamayacağına emin olabilirsiniz. Bunu kapatıyorum. Artık burada X M L dosyam hazır. Şimdi bu projeyi de kapatıyorum. Çünkü niye? Projeye ara verdik, değiştirdik ya da bitirdik, backup'ını aldık. X M L dosyamızı aldık. Şimdi bunu kapatıyorum. Çöpe at dedim. Bunları da kaldırıyorum buradan. Hepsini kaldırıyorum. Hiçbir şey bırakmıyorum. Yani bizim o zaman çalıştığımız o proje tamamen gitti. Kapattım. Artık böyle bir şey yok. Hatta şöyle yapıyoruz. Bakın burada masa üstünde oluşturduğum, yani kullandığım kliplerin olduğu X M L dosyası var. Bunu da alıyorum. Onu da başka bir klasöre, yani başka bir hard diske taşıyorum. Buradan aldım. Buraya öğeyi taşı dedim. Yani masa üstümde kalmıyor. Her şeyin yeri değişiyor. Sadece X M L dosyasının elimizde olması yeterli olacak. Şimdi klasörden bütün videoları aldık. Hard diske kopyaladık. Onların yeri değişti. Hatta ben şöyle söyleyeyim. Masa üstümden biraz önce oluşturduğum o library'yi bile kaldırdım. Onu bile çöpe attım. Hiçbir şey kalmadı. Şimdi o projeye geri dönmek istiyoruz. Elimizde de ne var? Sadece ve sadece yedek olarak aldığımız X M L dosyası ve o X M L dosyasını, yani o projeyi oluştururken kullandığım videolar var. Fakat videoların yeri değişik. Ve ben bu projeye geri dönmek istiyorum. Yapacağın şey çok basit. Open Library, yeni bir kütüphane oluşturuyorum. Yine X M L diyelim ismine.
Bakın, X M L library'sini daha önce oluşturmuştum. Masa üstünden kaldırmasaydım yerini değiştireyim mi diye soracaktı. Masa üstünde bile olmadığı için artık o library tamamen gitti. Şimdi library'de açıldıktan sonra file kısmına geliyorum. Import'a geliyorum. Bakın, import'a geldiğinizde burada X M L seçeneği var. X M L'i seçiyorum. O X M L dosyası neredeydi? Masa üstümde. Zaten burada X M L diye görünüyor kaydettiğim dosya. Bunu import ediyorum. Evet, projemizi açtık. Gördüğünüz gibi proje açıldı ama yani sıralandı buraya klipler ama bir sorun var. Uyarı alıyoruz. O da ne uyarısı? Missing file uyarısı. Yani kayıp dosya. Çünkü niye? Dosyaların yerini değiştirdik. Program bunu bulamıyor. Bunu da kendimiz gösteriyoruz. Bunları seçiyorum. File, Relink Files, orijinal medya. Yani tekrar bağla diyorum klipleri. Orijinal medyayı seçiyorum çünkü proxy almamıştım. Orijinal medya. Şimdi bakın, bu dört tane dosyayı buraya listeledi. Hepsini bul diyorum. Nerede bul diyorum. Nereye kaydettiysem orada. Yani ben burada hard diskimi taşımıştım. Burayı seçiyorum. Klasörü gösteriyorum nereye taşıdıysam. Seçtim. Ve relink deyip bağlıyorum. Bakın, sizin de gördüğünüz gibi bütün dosyalar olduğu yere geldi. Arkadaşlar, en başta da bahsettiğim gibi X M L konusu gerçekten önemlidir. Büyük projeler üzerinde çalışırken yedek almanıza yarar. İlerleyen zamanda projede değişiklik yapmak istediğinizde bütün her şeyi yedeklemek yerine X M L dosyasını elinizde tutmanız hem yer açısından size fayda sağlayacaktır, hem de X M L dosyasının elinizde olması sizin için bir garantidir. Umarım X M L dosyalar konusu anlaşılmıştır ve bu konu sizin ileride çalışmalarınıza fayda sağlar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.